Evet arkadaşlar, Aydın Didim Akyeniköy Seyrantepe'deyiz. Burada bin iki yüz metre arsa içinde bu evi tanıtmaya çalışacağız. Arsası bin iki yüz metre, fiyat an itibariyle beş milyon dokuz yüz bin Türk lirası. beş milyon dokuz yüz bin Türk lirası. Yanda bunun aynısı var. O da tek arsa içinde. Bu bin iki yüz ya. Bir tane daha var yanda. Bunun ikizi gibi, o da dört milyon altı yüz. Biz size şu anda çift arsalı bin iki yüz metrekareli bu evi tanıtmaya çalışacağız. Daha önce de tanıtmıştım. Bu evin aynısını varsayarak, ancak bir arsa içinde varsayarak öngörünüz öyle olursun. Öyle bir tanesi de dört milyon altı yüz. Neyse, şimdi eklemek istediğim bir şey var. Beyefendi inşaat mühendisi, şu anda aktif olarak Aydın ili merkezinde, Aydın merkezde de inşaatlar yaparlar. Ben de dedim ki bir fiyatı güncelleyelim dedim. Beyefendi çekmeyin dedi. Bunu bir daha çekmeyin dedi. Biz de dedik neden abi? Dedi ben e, bazı değişiklikler yapacağım, fiyatı da yükselteceğim. Ben de kendisine dedim ki abi dedim, yani fiyatı yükseltme dedim. Gelen zaten esnaf fiyatı yükseltsen zaten fiyatlar yüksek, ağır gelir. Ne ettiysek yok dedi. Ben dedi e, efendime söyleyeyim bin iki yüz metre arsa, bu yerden ısıtması var. Bu taşları yapmışım. Yerler komple mermer. Yaptığım işler hep birinci sınıf ama boyasını yapacağım. Efendime söyleyeyim iç kapıları değiştireceğim. Banyolarda bir değişiklik yapacağım. Fiyatı da o zaman beyan ederim dedi. Ve biz buna rağmen yoldan buraya gelirken ya dedik biz gittik bir daha çekelim. Biz çektik, Ali çekti, Ayşe çekti, Fatma çekti. Herkes çekmiş bu evleri. Biz de dedik yolumuz boşa gitmesin derken şu anda beş milyon dokuz yüz bin Türk lirası. Başlamadan önce fiyat belki geçerli olur ama tadilat yapacağını söyledi. Ama Mevlam dilerim neyler neylerse güzel eyler. Ve arkadaşlar evimiz bu. Bahçeyi de göstereceğiz. Bu taşlar güzel taşlar. Beyefendi mühendis beyin dedi işte bunlar çok külfetli. Yerler komple mermerler. Bu ahşaplar bir şeyler, arsa da büyük. Ee, onu beyan etmeye çalışıyordu ve bin iki yüz metre arsa da az bir arsa değil arkadaşlar. Daha önce de sunmuştum. Gel Can gel. Gel, değişik değişik zerzevatlar var. Bahçelerde böyle meyveler var. İşte otomatik sulama sistemi var. Zeytin ağaçları var. Ee, başka neler var? Başka başka başka. Bu ağaç neyin nesi? E kardeşim bizim orada böyle meyve ağaçları yoktu. Ocağıma incir diktin gelmezsen gelme. Onda bu da incir ağacı. Evet arkadaşlar böyle ağaçlar var da var, var da var. Yazın tam bir botanik bahçe oluyor arkadaşlar. Yazın yani bak domatlar hala duruyor, basmayalım domatlara.
Can biraz seri yapalım da izleyici sıkılmasın. Evet, bu köşede evde biri küskün olursa gelir buraya. Burada yaz günü işte bu, bu, burada da bir kamelya var. Bazen her evde çocuklar ya da bir herkesin bir saati olur ya, böyle küskünlükler falan olur. Tam köşe orada gider, psikolojisi bozulur. İşte arkadaşlar bu da başka bir ağaç. Bu da muz ağacı olsun, hurma ağacı olsun. Bu da başka bir ağaç olsun. Ve dolanıyoruz, dolanıyoruz, dolanıyoruz. Bahçeyi gösterdik. Bahçe gula, gulu sosuna ve otomatik sulama sistemi de burası. Otomatik sulama sistemi de burası. Bu da nar ağacıymış. Şimdi biz böyle <clears throat> anlatıyoruz ya. Valla bazen böyle efendim efendim kendimi kasarsam yapamam. Değerli arkadaşlar, şimdi o tarafı da göstereceğiz. Buraya bir daha döndük. Hemen evin içinde göstereceğiz. Burası mutfak. Mutfağın önünde bir teras var, güney cepheli. Bakın bunun balkonu tamamen müstakil. Burası da salon. Salonun önünde bir mutfak şey var. Balkon var. Bu da kahpe Bizans. Bu böyle içinde o adamlar çıkıyordu ya, değil mi? Yuvarlan bu rahmetli Cüneyt Arkın'ın filmlerinde böyle bir şeyler anımsattı bana. Ve geldik, bu da evin zemin katında oturan kişinin işte şeyi, neyi, odası. Bu da arkadaşlar su yağmış, yağmur yağmış. Ve burada da bir bahçe var. Tekrar, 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 tekrar buralarda gösterelim. Sonra evin girişini de göstereceğiz. İşte bir kamelya alanı da burada var. Dilerseniz aslında aslında ekmek yiyecek çok iş var da kime ne diyeceksin? Arkadaşlar bakın ben size bir şey söyleyeyim. İşletmecilere diyorum. Ev alacak, böyle zorlanacaklar. Zaten her şey pahalıdır. Bura var ya, bu evle o evi birileri alırsa emin ol buraya eklentiler de böyle ufak evler yaparsa bir konaklama anlamında, işletme anlamında iyi ekmek var. Param olsaydı ben bunu alırdım, oraya bir baraka yapar, bir hazır tin ev mi ne ona benzer. O diğer evi de hepsini alırdım. Buraya yol burada zaten işletme anlamında bence böyle pansiyon mu otel mi böyle yolunu şaşıranlar buraya gelip e, konaklarlardı. Ve Can geç geç diğer tarafa. Geç babemin. Evet, buradan evin girişi var arkadaşlar. Kapımızda bakın, kapımız bu. Nazar boncuğu da bizim toplumun simgesi. Sevgili arkadaşlar işte evimiz bu. Bu tarafta merdiven kulesidir o taşların olduğu yer. Ben çok allay pullamıyorum. Efendim kaçırırsanız bilmem ne ne bir daha zebaniler etrafınızı saracak. Kıyamet kopacak, öleceksiniz. Öleceğiz demiyorum. O yüzden alırsanız kar edersiniz. Geçen yıla göre pahalı.
Önümüzdeki yıla göre ucuz. Burası da traktör vardı daha önce burada. Bu da bahçemiz arkadaşlar. Bahçeyi göstermiştik. Taş duvarlar da güzel. Bir tanesi dört milyon altı yüz, bir tanesi beş milyon dokuz yüz. Yani yine de <clears throat> biz buraya gelene kadar dedik ne olur ne olmaz. Yine de çektik. Yerden ısıtması var. Isı pompası. Isı pompası var. Efendime söyleyeyim, ısı pompası var. Ve buraya da bunlar ahşaptır. Bunlar plastik değil. Evet, bunlar hepsi ahşap. Bu ahşaplar da pahalı. Biliyorsunuz, bilen bilir. Ve merhaba ev. Merhaba ev. Sevgili arkadaşlar, geldik. Bu taraf oda. Bu labirent diğer tarafa mutfağa gidiyor. Biz bu labirentten geldik salonumuza. Ev <clears throat> kaç yaşındaydı? Valla muhtemelen beş altı yaşında bir ev. Bu da salonumuz. Salon tek başına. Diğer tarafta oda, bu tarafta mutfak. Söz konusu ailemiz böyle inançlı bir aile. Etraflara böyle e, semboller falan da yapmışlar. Evet, bu salonumuz. Salonumuz bu. Yerler mermer değerli arkadaşlar. İçinde bir klima da var. Bak bu klimalar da sabit. Efendime söyleyeyim, daha ne söyleyeyim. Yani klimalar var. Ee, yerden ısıtması var. Hmm, yani birçok şeyi yeni yapılırsa o dışarıdaki şapkalar, dış cephe falan onlar güzel. Ama beyefendi diyor ki ben mermer yaptım. E abi dedim granitler de yapılıyor. Yani mermer olabilir, mermer pahalı. Yani granit de olur ama beyefendi mühendis olduğu için o bir mühendis de biz bu konuları tartışacak haddimiz yok. Abinin artıları çok. Bu da burada bir ayak yolu odanın içinde. Burada duş yeri de var, gideri var. Efendime söyleyeyim, bunu da gösterdik. İşte söz konusu abi ne diyor? Bunlar Amerikan kapı. Diyor ki ben bunları değiştireceğim. Diyor ki boyaları değiştireceğim. Bahçeleri bir şeyler bir şeyler yapacak. Yerden ısıtması zaten sabit. Koridordan geldik, koridordan geldik. Diyor ki çalışmayan lambalar var, yani ampuller falan. Onları takacağım diyor. Bu köşede bir oda vardı, onun balkonu vardı, içinde oda vardı, ortada salon vardı. Burası da mutfak. Efendime söyleyeyim diyor, bu mutfağı değiştireceğim diyor. Bunları değiştireceğim diyor. O zaman diyor fiyatım, işte fiyat da o zaman ne olur? Ben de diyorum ki işte bu haldeyken alabilseydik alırdık. Şu anda bu eşyalar bunlar içinde. Eğer yakın zamanda <clears throat> ilgilenen olursa bu fiyatı alabiliriz diye düşünüyorum. Belki de üç beş iner. Ve burası da nedir arkadaşlar? Bu lavaboya girmeden orada bir yıkama yeri yapmışlar. Bu taşların ismi de böyle bu oturaklar. Sofya abiler böyle taş seviyor. Bu da ayak yolu. Ve buradan yol alalım, yol alalım, yol alalım. Heh.
Bu da şemsiye, umbrella, umbrella. Ve döndük, zemin üstü birinci kata çıkıyoruz. Kaç dakikadır çekiyoruz? dokuz on. Ne konuşuyoruz biz sabahtan? Can bazen beni tut de amca, boş konuşma de. Ve geç geç geç. Hı. Zemin üstü birinci kata çıktık. Yukarıya bu merdiven çıkıyor, yukarı çatıdır. Buradan da bu holumuz arkadaşlar. Burada bir yüklük var, yüklük. Bu çamaşır makinesi buraya koy, koyabilirsin. Yün yorgan mı koymuşlar, bir şey koymuşlar buraya. Ve odamız bu. Bu da etli ikinci oda. Yine önünde balkon var. Güney cepheli bu ev göl möl de görüyor. Yani göl görüyor işte, adres belli. Yani ben gölün burasındayım. Yoksa öyle işte Üsküdar'da bilmem nerede Boğaz manzarası aramayın. Ama güzel. Ve arkadaşlar bu da böyle işte. Bu da yerden ısıtma, yerden ısıtma. Döndük geldik başımıza bir hal geldi erenler. Geldik yatak odası. Yatak odası. Bu da yatak odası. Yine yerler ahşap da cam, bunların arası niye boşluk ya? Bunu usta böyle yapmamış. Bu acaba niye? Ben anlamadım. Acaba ısıtma ile ilgili bir şey mi? Ve burası da üçüncü oda arkadaşlar. Bütün her yerde klimalar var. Bunun önünde de bir balkon var. Ulaşım. Ulaşım aracınız yoksa yoktur. Burada Didim merkeze bence yedi sekiz yok, en yakın denize yedi sekiz kilometre. Didim merkeze de on beş on altı kilometre. Efendime söyleyeyim, efendime, efendim canım, efendim. Üçüncü odamız ebeveyn banyoludur. Bir tane de aşağıda vardı ebeveyn banyolu. Küvet var. Duvarlar mermer. Bıstil zerre kaş mermer. Evet. Bu da böyle buranın peteği ve sevgili Can. Durum şu anda bundan ibaret. Dolandık, dolandık, dolandık. Geldik. Bütün odalar balkonları var. Bütün odaları balkonları var. Bu da bütün odalarda klima var. Bu da arkadaşlar dördüncü oda değil mi? Dördüncü oda. Bir tane banyoda nerede var? Bir tane banyoda burada var. Burada çamaşır makinesi orada yeri vardı. Buraya koymuş ama alıcı buradan çıkarır oraya koyar. Onu da söyleyeyim. Bu duvarlardaki mermerler işte beyefendi diyor ki bunlar ben diyor hangi müteahhit yapıyor diyor. O da haklı. Ve e, yani işte öyledir. Bu işte kim en iyi en ucuz yaparsa, hem en iyi hem en ucuz yaparsa o öne geçer. İşte ortasını bulmak lazım. Yani ortasını bulmak lazım. Gel sevgili Can. Gel babacığım.
Gel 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 gel. Arkadaşlar mermerler çok külfetli. Bu ahşap doğramalar keza öyle, keza keza yine ön cepheye gidiyoruz. Otomatik sulama sistemi var, taş duvarlar var. Denize ne ne deniz diyecektim. En yakın denize bence yedi sekiz kilometre. Didim merkeze on beş on altı kilometre yakınlıkta. Değerli arkadaşlar, şimdi gel Can. Gel gel babacığım. Bu balkonları bir arz etmeye çalışalım. Böyle cepheye geç. Cepheye geç. Zemin katta bakın bu mutfak önünde balkon var. Onun üstünde oda var. Yine önünde balkon var. Burada salon var. Önünde balkon var. Üstte oda var. Önünde balkon var. Diğer tarafta oda var. Önünde balkon var. Ve üstünde bir daha oda var. Bir daha balkon var. Sevgili arkadaşlar, bu da böyle. Yani bu evi biz çekiyoruz. Yani bazı evler oluyor, on defa çektiğim oluyor yani. Ama çektikçe oluyor. Çünkü arama motoru şöyle. Beni izleyenler genelde yaşı kemale ermiş, elli elli beş yaş üstüdür. Onlar anlar bazı. Bazıları da teyzeler size selam ezeler. Motor şöyle düşünün, bir arama motoru. Böyle dolanıyor, geldi bu cismi tanıdı, yapay zeka. Bunu tekmeliyor, diyor ki ikinci defa tekmeliyor. Yani hep güncel olunca biz de etkileşim yaparız diye o anlamda yapıyoruz. Diğer evde karşıda eksik bir şey varsa sormak istediğiniz size tekrar durumu arz ederiz. Görmeden almayın, ekspertiz yapabilirsiniz. Böylelikle yol alabiliriz. Saygılarımla iyi günler.